Kıymetli dinleyenler, sözlerime başlamadan önce siz değerli dinleyenlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Şöyle etrafımıza baktığımızda görmüş olduğumuz muhteşem, muazzam güzellikler bizlere Allah'ın kudretini, azametini, büyüklüğünü, biz insanların ise ne kadar da Cenab-ı Hakk'a muhtaç olduğumuzu gösteriyor. Kıymetli dinleyenler, ne var ki insanoğlu güç, kuvvet, zenginlik, ilim, makam, mevki gibi üstünlüklere sahip olunca kendini büyük görme, farklı görme hastalığına düşebiliyor. Bundan kurtulmanın yolu ise nefsimizi tezkiye etmek, hiçliği tefekkür etmek, tevazu hasletini kazanmak ve sahip olduklarımızı Allah'tan emanet olarak bilmektir. Cenab-ı Hak kibirle ilgili İsra suresi 37. ayeti kerimesinde Estaizu billah. Ve la temşi fil erzi meraha inneke len tehrikal erva ve len teblugal cibale tula. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen yeri asla yaramazsın, boyca da dağlara asla erişemezsin buyuruyor. Kibir toplumda kardeşliği, birlik ve beraberliği, sevgiyi yok eden çok tehlikeli bir hastalıktır. Aslında kibir kabalığın, hamlığın, iyi yetişmemişliğin bir ürünüdür. Kıymetli dinleyenler, kibirli insanın kalbi kendisini başkasından üstün görmekle rahat eder. Başkasını düşünmez. Kendisini ve yaptıklarını beğenir. Kibir aynı zamanda Allah'ı unutmanın alametidir. Halbuki insanlar eşittir. Üstünlük ise takvadadır. Cenab-ı Hak bununla ilgili Hucurat Suresi 13. ayeti kerimesinde Estaizu billah. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekeri ve unsa ila ahiri ayet. Ey insanlar, sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Birbirinizi tanıyasınız diye. Sizi milletlere, kabilelere ayırdık. Şüphesiz Allah yanında en üstününüz, ona karşı gelmekten en fazla sakınanınızdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise size cehennemliklerin kimler olduğunu söyleyeyim mi? 1. Katı kalpli, 2. Kaba, 3. Cimri, 4. Kurularak yürüyen kibirli kimselerdir buyuruyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ise topraktan yaratılıp yine toprağa dönecek bir varlığın kibirlenmesi, bugün var yarın yok olacak birinin kibirlenmesi ne kadar da anlamsızdır. Hacı Bayram Veli Hazretleri ise kibir bele bağlanan taş gibidir. Onunla ne yüzülür ne uçulur.
Aslında insanın kibir hastalığına düşmesinin en önemli sebebi kendini bilmemesidir. Çünkü kendini bilen Rabbini bilir, Rabbini bilen ise haddini bilir. Kalbe ait bu gizli, batıni harama çok dikkat etmek gerekir ki suda eriyen şeker gibi insanın elde ettiği amellerini, ibadetlerini yok edip bitirir. İnsanın başına dünya ve ahirette sıkıntı olmuş olur. Sevgili dinleyenler, mesela İbrahim Aleyhisselam'ın peygamberliğini inkar eden Nemrut daha da ileri giderek kibirlenip ben de öldürür, ben de diriltirim dediği için Cenab-ı Hak onu bir topal sineğe mağlup eder. Yine ilahlık iddiasında bulunan Firavun'u Cenab-ı Hak Hz. Musa Aleyhisselam'ı ve İsrailoğullarını öldürmek için takip ederken Kızıldeniz'de boğar. Ebrehe Yemen'den Mekke'ye Kabe'yi yıkmak için o günün güçlü kuvvetli ordusu tank görevi gören filleriyle gelir. Allah onu aslanlarla, kaplanlarla değil, minik serçe kuşlarının attığı taşlarla perişan eder. Birçok ayette geçmiş kavimlerin aşırılıkları dile getirilmekte. Allah yoluna uymayanların dünyada azaba çarptırıldıkları hatırlatılmakta. Bizden ise aynı yanlışlara düşmememiz istenmektedir. Sevgili dinleyenler, şimdi sizlere tevazu ile ilgili bir kıssadan bahsetmek istiyorum. Şam ordusu komutanı Ebu Übeyde bin Cerrah radıyallahu anh kalabalıkla Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı beklemek üzere toplanmıştı. Hazreti Ömer radıyallahu anh hizmetçisiyle nöbetleşe bindiği devesiyle geldi. Devenin yularından tutarak ayakkabılarını çıkarıp dereden geçti. Ebu Übeyde bin Cerrah radıyallahu anh, efendim bütün Şamlılar, bilhassa Rumlar Müslümanların halifesini görmek için toplandılar. Size bakıyorlar. Bunu nasıl izah edebiliriz? Hazreti Ömer radıyallahu anh ise, ey Ebu Übeyde, senin sözünü işitenler insanın şerefini vasıtaya binerek gitmekte, süslü elbise giymekle sanacaklar. Biz daha önce zelil ve hakir bir kavimdik. Allah bizleri Müslümanlıkla şereflendirdi. Şimdi biz İslam'dan başka şeref ararsak Allah bizi tekrar zelil eder dedi. Allah bizleri kibirden muhafaza eylesin. Bizleri nefsini tanıyarak Rabbini bilen, yeryüzünde tevazu ile yürüyen, alçak gönüllü ve olgun kullarından eylesin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Selamun aleyküm.